Günlük diyetimizin kardiyovasküler hastalık gelişiminde ne kadar önemi var? Evet, hepimiz günlük farklı besinlerle besleniyoruz. Bir kısım insanlar et ağırlıklı, bir kısım insanlar balık, bir kısım insanlar sebze ağırlıklı besleniyorlar ve yaşamlarını bu şekilde devam ettiriyorlar. Bazılarımız tatlıyı daha fazla yerken bazılarımız da tuzlu şeyleri daha fazla tüketiyorlar. Ben size şimdi son yıllarda e, yapılan araştırmaların e, önemli bir e, bulgusuna değinmek istiyorum. Özellikle Amerika'da yeni çıkan bir yazı var. Bu yazı hem son yıllarda yapılan araştırmaları derlemiş hem de asıl önem verdiği e, ciddi bir yayından bahsediyor. İşte tarif edeceğim yayın otuz iki yıllık bir çalışmanın ürünü. Hemşireler tarafından yapılıyor Amerika'da ve otuz iki yıl önce başlayan ve her dört yılda bir de hastanedeki hem kayıtlara bakarak hem de hastalarla konuşarak yapılmış bir yayın. Bu yayına, bu yazıya iki yüz binin üzerindeki kadın ve erkek katılmış. Yani yüksek oranlı katılım ve çok uzun süreli bir değerlendirme yazısı. Bu yazının amacı şu: yediğimiz içtiğimiz şeyler zamanla bizde herhangi bir kardiyovasküler hastalığa sebep oluyor mu, olmuyor mu? Ya da oluyorsa hangi hastalıklar ya da yediğimiz hangi gıdalar bu kardiyovasküler hastalıkların e, sebebi haline geliyor. İşte burada yapılan araştırma sonucunda görülüyor ki, tabii belki birçoğumuz bunu biliyoruz ama burada yapılan araştırmanın da e, verdiği değer çok önemli. Çünkü beslenmenin kardiyovasküler hastalıklara neden olmada yüzde otuz sekiz bir katkı payının olduğu söyleniyor. Tabii bu tek başına beslenmenin kardiyovasküler hastalık yaptığını söyleyemeyiz. Belki genetik faktörler, belki kişideki farklı hastalıklar da kardiyovasküler hastalıklara, kalp krizlerine, damar tıkanıklıklarına yol açabiliyor. Ancak burada önemli olan beslenmenin ve beslenmeyle ilişkili olan enflamasyonun hastada yaptığı hasardan bahsediyoruz.
Gelelim sonuçlara. Sonuçta iki tane farklı grup var. Bu iki, iki farklı grupta e, iyi ve kötü taraf nitelendiriliyor. İyi tarafa baktığımız zaman özellikle kardiyovasküler hastalık geliştirme açısından düşük riskli olan grupta balık varken et tarafında, kırmızı et tarafında ise ciddi bir damar tıkanıklığı riski söz konusu. Bir taraftan baktığımız sebzelere baktığımız zaman özellikle diyor yeşil sebzelerde, ikinci olarak da sarı e, sarı biber dediğimiz, onu renk skalasına göre yapmışlar. Özellikle yeşil sebzelerin kardiyovasküler hastalık açısından daha düşük riskli olduğu bulunuyor. Yağ tarafına baktığımız zaman özellikle e, zeytinyağının ve sıralamayla diğer e, sıvı yağların ve daha sonra da katı yağların ve en son margarinin, yani düşük risk olan zeytinyağı bir tarafta, en yüksek risk olan margarinin öbür tarafta olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda biraz evvel söylediğim yeşil sebzelerin içerisinde de en kuvvetlisinin, yani kalp damar sağlığı için en kuvvetlisinin ıspanak olduğunu biliyoruz. Diğer tarafa baktığımız zaman özellikle e, tatlı yiyen kesimin, yani e, normal şeker, rafine şeker kullanarak tatlı yapanların bir tarafta en yüksek risk olduğunu görürken, öbür tarafta rafine şekerden uzaklaşıp meyve tarafına doğru geçtiğimizde ise kalp krizi ve kardiyovasküler hastalığa yakalanma riskinin bir o kadar azaldığını görüyoruz. Ve bu burada da meyve tarafında da kalbimiz için en kuvvetli, kalp damar sağlığımız için en kuvvetli meyvelerin başta bu C vitamini deposu olarak bilinen portakal ve portakal türevi turunçgiller olduğunu, arkasından da e, çilek ve blueberry dediğimiz e, böğürtlenin geldiğini görüyoruz. Bir tarafta katı olarak yapılan rafine e, tatlılar, bu biraz kaydığımız zaman yine rafine şekerle yapılan sütlü tatlılar ve daha sonra da Meyve tarafına geçtiğimizde kalp krizi ve kalp damar sağlığı açısından sıralamanın bu şekilde olduğunu görüyoruz. Ekmek tarafına baktığımızda en sağlıksız olanın beyaz ekmek olduğunu ve sağlık skalasına geldiğimizde en sonda, yani en sağlıklı olanın da kinoa olduğunu belirtiyor. Dolayısıyla biz eğer e, hayatımıza yön verirken, bakın otuz iki yıllık bir çalışmadan bahsediyorum. Hayatımıza yön verirken dikkat ettiğimiz şeylerde eğer beslenmemizi kırmızı etten biraz uzaklaştırırsak, biraz daha balık tarafına çekersek, biraz daha e, sebze ağırlıklı ve meyve ağırlıklı beslenirsek ve özellikle de rafine şekerden uzak durursak, hem obezite, hipertansiyon gibi şeylere ve diyabete yakalanma ihtimalimiz gittikçe azalacak ve belki de kaybolacak. Hatta olan tansiyon, şeker gibi problemler geriye dönecek. Hem de kalp damar sağlığımız ona göre çok çok daha iyi bir yerlere gelecek. Çünkü bu söylediğim şeylerin oluşturduğu enflamasyonu bir şekilde hepimiz yaşıyoruz. İşte normal fast food dediğimiz, e, gidip de herhangi bir hamburgerciden yediğimiz, hem içerisinde beyaz ekmek olan, hem içerisinde kırmızı et olan, hem e, en e, sıkıntılı patates kızartması bulunduran, çünkü hem kızartma var içerisinde hem de patatesteki yoğun karbonhidrat içeriğiyle birlikte kendi kendimizi zehirliyoruz. Evet, zevkli, evet ona göre yapılmış olan ve hepimize e, çok damak tadımıza uygun bir lezzet ama tam tersi bizi tamamen kardiyovasküler hastalıklara zemin hazırlayan bir durumla karşı karşıya kalıyoruz ve bunu biz genç yaşlarda anlamıyoruz, belli bir yaş üzerinde anlıyoruz. Etrafınıza şöyle bir bakın, etrafınızda şeker hastası olan, bacağı, ayağı kesilen insanlara bakın. Bunlar hem sigara kullanıcısı çoğu, hem de hayatlarını her zaman için yüksek şeker oranıyla, yüksek karbonhidratla ve kötü beslenmeyle birlikte bu hale gelen kişiler. Belki vücutta yatkınlık da, genetik sıkıntılar da olsa bile belki bir on yıl, on beş yıl ileri atmak bunu mümkün. Bu da ancak beslenmeyle ilgili oluyor.
Çoğumuz bu anlattığım şeyleri esasında biliyoruz ama farkındalık oluşturmak, hayatımıza yön vermek açısından bunları hayatın bir parçası haline getirmek, şekerden uzak durmak ve söylediğim ve anlattığım şeyleri hayata bir gaye olarak yaparak kendi sağlığımızı korumamız mümkün. Lütfen kanalımı takip edin, bildirim zilini açın ve bundan sonra gelecek olan e, buna benzer videolar için siz de e, buna bir zemin hazırlayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.